Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta bir parkur oynayacağız arkadaşlar. Bir dakika. Şu evet, Brawl Stars şeyini silin. Alalım şunu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar facecam'im bozuldu maalesef. Evet, Minecraft'a giriyoruz. Arkadaşlar bugün parkur oynayacağız. Shadow Fight iki ve Shadow Fight üç de var arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bu videoya kaç like gelecek bakalım. on like'ı geçsin yani. Evet arkadaşlar, abonelikler fazla olursa, yani otuz üçün üstüne çıkarsa e, Shadow Fight iki gelecek. otuz üç, kırk, kırk ikinin üstüne çıkarsa da Shadow Fight üç gelecek arkadaşlar. üçün iki, iki de ya, ya da söylemeyeyim ya, sürpriz olsun. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Biz de bu arada sohbet edelim. Evet arkadaşlar, Shadow Fight üç böyle e, savaş oyunu gibi bir şey. Ya Shadow Fight iki de gölgeli böyle. Adamların gölgesi. Evet. Başladı. Evet arkadaşlar, adamım Nick. Ben senin kıyafeti yapamıyorum çünkü bütün modlar gidiyor. Evet, girelim. Parkur. Droid parkur kolaymış bu. Evet, bastık hemen. Burada bize kaynak paketleri yükleniyor. Bu arada arkadaşlar Türk M C P bunun da bunun yüklemenin de bir gün şeyini yapacağım. Dosyalarınız varsa dosyalardan ara kısmına bakarak Türk M C P Minecraft yazarsanız da çıkıyor. Yani Minecraft yazın çıkar. Ama e, yani indirme sürecinden sonra dosyalarınız varsa dosyalara girip e, Minecraft M C P yazın çıkar altlarda. bir nokta on altı nokta iki sürümü e, yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar bu arada yeni gelen her şey var. Yani sahtesi değil. Bu arada arkadaşlar bunu ücretsiz indiriliyor. Yani normal Minecraft para... Evet. Evet, başladık. Güzel bir yer. Akşam olmasın ya. Akşam olmasın. Evet arkadaşlar. Güzel bir yer. Kırabiliyor muyuz? Kırılmıyor. Çek, spawn point'imizi alalım buradan. Hemen aldık. Sonra arkadaş, ooo, bayağı uzunmuş yani. Hop. Allah be. Düştük ya. Hem de en kolay yerde. Allah'ım ya.
Al, evet. Hop. Aynen. Hop. Allah ya, niye yürüdüm orada ya? Yürümesem geçeceğim var ya. Yeniden oluştur şunu ya Allah'ım. Şu sesleri de kapatayım yani. Çok gıcık etti. Hop. Evet. İki. Ya bari eğilelim ya. Map'e merhaba demek istiyorum, dur. Hiç sevmedim. Yani sevdim aslında, durun. Neyin ne olduğunu bilmiyorum ama rastgele bir şey yaptım. Ne, Nick dünyanın dışına düştü diyor. Bakın. Ana bu ne lan? Huni. Hunilere basabiliyorsun. Eşya hunisi. Eğile, eğilerek düştüğümüz için şuralarda okuyalım bir şeyler bir şeyler diyordu. I keep game setting how the are you alter coordinates. Koordinatları açın diyor. Yani galiba. bir. No cheats playing adventure mode. Yani adventure modu kapatmayın diyor galiba. üç. No playing no breaking blocks. Blok, blok kırmayın diyor. Lab beş Stark yapmış. Hiçbir şey yazmıyor orada da. Parkour map it is maybe Lab Tarks'ın fikri galiba. Güzel olmuş. Komut blokları falan var mı? Dur. Parkuru bitirelim inşallah. Yarısına gelelim. Bir creative alıp komut blokları var mı diye bakacağım. Yani hayırlıysa bitirelim. Arkadaşlar ben buraya gıcık oldum yani. Durun şuraya hemen. Bir dakika. Gıcık oldum. Buraya normal geçeceğim yani. Gıcık. Yani çok gıcık oldum buraya. Anam Game Mode sıfır buydu ya. Hayatta kalmayı doğru ya. Bir yaratıcı yapıp sadece buraya geçeceğim. Çok zor. Game Mode biri aldım yani arkadaşlar sadece buraya geçeceğim. Aa, deli bir şey ya. Game Mode sıfır şimdi. Ay dur, böyle olmuyordu değil mi? Game Mode sıfır. Game Mode sıfır aldım arkadaşlar yani.
Heh. Hola. Allah. Allah Allah. Ya. Allah'ım ya Rabbim, Allah böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Artık böyle Allah kırılıyormuş lan. Allah Allah Allah. Lan. Lan kırdım. Lan map gitti. Dikkat. Ana. Ya map'i bozduk ya. Arkadaşlar map'i bozduk ya. Anam ayağım kaydı ya. Bu ne ya? Abi map'i bozduk ya. Düşünebiliyor musunuz ya, kırdık ya. Nick dünyanın dışına düşer tabi. Evet hemen buradayım. Allah. Allah şurada çok zor ya. Allah. Allah yaptım be. Allah. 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 Yaptım. Hop. Evet. Burada düşerse seni var ya. Tableti parçalarım ha. Lafın gelişi parçalarım ha. Gerçek parçalasam biterim yani. Allah evet işte bu geçtik. Lan ne oldu bana? Anam bu ne? Allah Allah Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hız verdi ya. üç, iki, bir, dört, beş, bir saniye. Allah'ım ya Rabbim. Bu bitsin, onu bekleyelim yani. Bu neymiş? iki, bir. Hız bitsin. Abicim sen neymişsin? Ben burayı hızlı geçemem arkadaşlar yani. Ben pro mapçilerden değilim. Ben yani speedy değilim ben. Koşucu değilim ben. Beginner ama burada öyle map'miş ha. Dur lan. Dur arkadaşlar bir. Geri dönüp onu alacağım ben. Geri dönme. Allah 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 Allah. Allah koştum. Allah. Allah ya Rabbim. Ama hızlı da güzel oluyor ha. Sevdim hızlı.
Allah ama yani yani yine dünyanın dışına düştü bak. Ya bu ne Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar hız alınca güzel oluyormuş dedik, nublaştık iyice. Hayır. Hayır, zıplama tuşuna basılmadı ya. Bu ne kardeşim ya? Haritayı biz yarım bin beş yüz saatte bitireceğiz. Ama zıplama tuşunu göremiyorum ki, çok küçük. Bakın arkadaşlar çok küçük değil mi ya? Bastım şunu. Allah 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 Allah, yanlışlıkla bastım. Bastım, belli olmuyor mu ya? Abim, abim dikkatli ol. Kendime diyorum. Evet. Evet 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 evet. Bravo, bravo mük, Allah'a şükürler olsun. Hopla. Allah. Allah Allah Allah, yerin dibine uçtuk. Ya niye hız verdi ya? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah. Hayır Allah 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 Allah. Allah Allah. Ne oldu Allah Allah? Allah ne verdiyse olmuyor ya. Gerçek olmuyor abi. Allah'ım ya Rabbim. Ya ben bu hızla hiçbir şey yapamıyorum. Gerçek normal Minecraft oynayacağız da başka bölümlerde de yani de. Yani bu ne abi ya? Bu ne, ben hızın geçmesini bak konuşamıyorum artık yani. Ben yani böyle gıcık olunca konuşamam. Ama böyle map mi? Abi bayağı da uzunmuş ha. A C diyordu yani kolay. Allah. Allah. İnşallah dünyanın sonuna uçtum. Allah. Ya sonuncu da olur mu ya? Bari sonuncu da yapma be. İlkinde yap. Üçüncüsünde yap be. Sonuncu da yapma be. Bak ilkinde yap dedim, ilkinde düştüm. Ben size diyorum ya. Abimiz düşmeyelim diye bakın. Kolay olduğu halde düşmeyelim diye bize nedir fener bir şey neydi lan bunların adları? Abi hız geç, hız vermesen olmaz mı? Hayır, ayağım kaydı. Fener taşı olduğu için ayağım kaydı. Ay fe, deniz feneri o. Ben deniz feneri. Vallahi ben buraya hızsız geçsem yine ettim. İnat ettim bak. Hızsız geçsem ha geçsem. İnat ettim kardeşim, bu neymiş ya? Bu neymiş ya?
Bu neymiş kardeşim? beş, dört, üç, iki, bir. Ay Allah'a şükürler olsun. Ay Allah'ım niye öyle oldun ya? Ya yine hız verdi bak senin yüzünden. Kendi yüzümden hız verdi. Bak sen like atmadığınız için böyle oluyor. Bakın like atın da geçeyim şuraya. Like arkadaşlar bu video bu arada yirmi dakikalık falan. Hayır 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 hayır. Ne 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 ne. Allah'ım ben bu hızın geçmesini beklemeyeceğim. Allah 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 ne verdiyse işte bu. Allah'a şükürler olsun. Bu ne? Bir baygınlık gibi bir şey oldu bana. Vallahi. Allah aman ey vakıflar. <laughs> Döndürünce. Lan burada mıyız? Ha, arkam dönüp başlamış. Ben de diyorum niye geriden başla? Allah bak şimdi bitti ne olmadı bak ama. Ama lan yedi saniye sürüyorsun ya, niye yedi? Niye sıfır değil? I believe I can fly. <laughs> Çok güzel. Allah'ım. Ya niye ters başlatıyorsun abicim? Hızımız gidiyor. Havada hızımız gidecek sonra ya. Bak havada hızımız gidecek bak şimdi. Gitmedi. Bak gitti. Çünkü bakın like atmıyorsunuz abi. Like atmadığınızda ölüyorum ha. Bak yine like atmadınız. Sen niye like atmıyorsun? Bak seni görüyorum ha. Görüyorum seni. Facecam'im açık değil ama görüyorum. Like butonunu kırın. Orayı mavi edin orayı. Gökkuşağı yapın orayı. Kırın orayı. Like, bu, e, like butonuna şey yapın. Kırın. Üstüne oturun like butonunu. Abone olmayı da unutmayın bu arada. Bu arada sizi hep ölmemle karşılıyorum. Çünkü ölüyorum. Çok saçma bir şey oldu ya. Hayır ayağım kaydı ya. Sonunda olmaz. Bari oraya geçen be. Bu neymiş Allah'ım ya. Keşke orada bir checkpoint ola. Bay bay. Alkışlıyorum kendimi.
Görünmüyor mu lan? Ya Allah'ım eşyalar bu ne ya? Ya hiçbir şey yok ya. Bu ne ya? Spawn point çekeceğim şurada. Bir yerde spawn point çekeceğim ya. Burada spawn point çekersem hep burada doğarım değil mi? Yok çekmeyeyim ya. Hızlı. Allah şurada spawn point çekeyim. Dur. Hemen şurada spawn point çekeyim ya. Şurada bir spawn point çektim. Evet. Ama burayı hızla mı yapmak gerekiyor? Yani şuna bakın, spawn point çektim Allah'tan. İşte bu be. Yani oyunda spawn pointleri geriye koymuş. Bu ne lan? Anam. Ana abi. Komik blokları parkuru var. Allah. Ya abi ama burnuma değdi ya. Burnuma değdi. Bu nedir ya? Hayır. Ya orayı hızlı mı yapmak gerekiyor acaba? Aynen. Yeniden oluştur. Burayı hızlı yapacağız galiba. Allah. Allah Allah Allah. Ya bu ne ya Allah aşkına ya. Yeniden oluştur. Çok şey olursa yani bir, bir başka yerlerde de spawn point çekeceğim. Allah. Allah. Geçtim. Allah. Allah. İşte bu. Dur şu, şurada bir spawn point çekeyim yine de. Hemen. Spawn point. Evet. Arkadaşlar bu arada Allah'ım ya. Bu ne? O ne lan? Bu ne? Allah. O neydi lan? O neydi lan?
Ya koşup mu basacağız ona ya? Nasıl bir şeydir o ya? Ben bunu geçemem ki. Lan yanlış yerde durdum ya. Orada duracakmışız. Oğlum o neydi ya? Oğlum buraya ben geçemem. Kesinlikle ve kesinlikle geçemem. Bu ne oğlum? Abi bu ne ya? Game mode bir alan bir. Ben buraya kesinlikle geçemem yani buraya. Ya şu düzeneye bakın abi. Yani kapatmışlar burayı da yani. Durun. Şuraya bakmanızı istiyorum. Ya nasıl bir düzenek bu ya? Bir dakika. Haritayı da mahvettik ama. Yani bu ne yani? Blokları şey yapıyor. Durun hemen şurada. Şurayı da kapatayım ya. E, aynen yani. Bu kadar da olsun. Abicim bu neymiş? Nasıl düzenek kurmuşlar? Allah Allah. Level beş ne? Allah. Allah Allah Allah. Slime block durun. Hemen şuradan bir şey yapalım. Game mode sıfır. Game mode sıfır aldım. Kırma lan şunları. I'm a fly. Aşağı bakarak yapacaktım ben. Ya. Dünyanın dışına düştü Nick. Abim bu ne ya? Abi yine beni mi şey yapmaya zorluyorsunuz ya? İşte bu. Benim en sevdiğim şeylerden biri. Bunları ben çok seviyorum. Çok da güzel yapıyorum. Bak. Çok güzel yapıyorum dedim, ne oldu?
Allah Allah, kenarına düştüm ya. Kenarına düşünce can gidiyor muydu ya? Allah Geronimo. Ya şurada spawn point çekeceğim, çok kötü bir şey. Onun başında spawn point çekeceğim. Bak. Burnum değdi, tadına baktım onun yani. Slime de hiç güzel değil arkadaşlar. Oyunda en gıcık olduğum hayvan. Evet, şuradan hemen spawn point çekeyim. Evet arkadaşlar. Tam. Ay boşluk değildi. Allah point. Oldu mu bakın? Spawn point. Aynen. Bak oluşum noktan ora oldu artık ya, ne güzel. Hayır ya. Ayağım da kaymaz ya. Çok sinirlendim şu anlık. Arkadaşlar ya bitiremedik bu arada. Bu videonun da sonu geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Hemen şuradan. Hı. Allah dur, yanlış yaptım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar. Önce ya ben ne diyorum ya? Haritaya bakalım. Bakın böyleymiş. Böyleymiş harita. Sonra burada bir şey var. Şuraya bulma varmış. Hızlıca bakıyoruz. Hemen anam burada da lavlı harita. Sonra burada neler var? Allah Allah ya Rabbim. Burada böyle şeyler var. Sonra buradan hemen şuraya ışınlıyor galiba bizi. Sonra evet hemen buradan şöyle buradan böyle atlıyorsun şuraya. Buradan da hemen bizi... Ya sen neymişsin ya? Bakın şurada komut bloğu var. Hemen içine bakalım. Evet arkadaşlar bakalım. Anam burada ne varmış ya? Allah'ım ya Rabbim. Lavın içine atlama varmış. Durun lavın içine atlayayım, ne var?
Evet arkadaşlar, lavın içine atladık. Allah! Allah! Allah, map bitti mi? Büyük sandık envanter. Droid Parker Left Stark yapmış. Thank, thank for playing. Oyuna girdi. Allah! Oyuna girdiğiniz için teşekkürler demiş bize. Bir sürü de şey vermiş bize. Allah'ımdan razı olsun. Allah! Bura nere? Allah'ım ya Rabbim. Bu ne? Oha! Lan buraya da map yapmışlar. Abi siz ne yapmışsınız? Bu ne? Allah'ım ya Rabbim. Buradan oraya çıkıyorsun. Durun. Allah, buradan buraya çıkıyorsun. Buradan şöyle bir şey yapıyorsun. Dur şunu. Hayır. Böyle. Ya. Heh. Girdik. Bastık. Kağıtta ne yazıyor? Bu kağıt neden ya? Bu kağıt neden? Evet arkadaşlar, tamam. Bu da olsun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz ve bye bye.